Jurox bunu izledin mi sen?
Yok, senle birlikte izliyorum.
Merak ettim lan. Oy.
Kuzey tribünü, kartonların diğer yüzünü sahaya doğru çeviriyoruz. Doğu tribünü, bütün kartonlar havada şimdi.
Oo.
Oha.
Oo.
Oha.
Jurox bunu nasıl ayarlıyorlar lan?
Bir şey değil mi? Harika olmuş bu arada.
Vallahi güzel olmuş ha.
Müthiş olmuş.
Nasıl bunun sırasını ayarlıyorlar ki? İnsanlar burada sonuçta...
Kanka ben geçen bunu düşündüm. Nasıl düşündüm biliyor musun?
Ha.
Şimdi mesela herkesin kendi koltuk numarası var ya.
Evet.
Adam bence kuş bakışı bakıyor kanka stada. Kuş bakışı bir tasarım yapıyor. Diyor ki şu koltuğa şu karton, şu koltuğa şu karton.
Tamam.
Onları bırakın diyorlar. Ondan sonra o koltuk sahibi de onu kaldırıyor kanka. Ben böyle düşündüm yani. Ses geliyor mu benim?
Geliyor geliyor.
Ya başka türlü olmaz bence yani o.
Oğlum biri de şaşırmaz mı ya biri?
Kanka niye şaşırsın ya? İşte kartonu yapıştırıyorlar arkasına koltuğun.
Baksana Mersin limanı bile biri tutuyor bak. Limanı orada koymuşlar. Çıkıntıyı görüyor musun?
Oğlum salak mısın sen ya?
Oğlum yani hiç şey yok onu diyorum yani. Fire yok.
Kıbrıs'ta kale mi?
Oo.
Harika olmuş bu arada.
Sen buraya gitsen seni döverler ha.
Ne alaka ya?
Fenerlisin.
<laughs> Seni dövmezler mi? Sen de Fenerlisin.
Ben yine de izlemeye gitsem bir şey derler miydi?
<laughs> La ben de izlemeye giderim. Ben ne yapacağım başka?
Her Fenerli'yi dövmeyiz de Jurox'u döveriz. Bak. <laughs>
Al işte.
Bak her yerde atan vardı ya bugün.
Kolu dayak yer mi lan acaba buraya gitse?
Oluyor burada çöpe atarlar dövüp. Of of of.
Bak biri kartonu indirmiş şovu izliyor. Bak her şeyi bozdu.
Bak. Bak bu karton olayı çok güzel ama o bayrak koyuyorlar ya insanların üstüne. O benim zoruma giderdi mesela. Ya mesela şuradan şuraya bayrak oluyor ya, bu kartonda zaten görünüyor.
Nasıl yani?
Yani şöyle falan bakarsın görürsün sen de. Ama şuradan şuraya bayrak konuluyor ya mesela tribünde. Şu ortadaki adamlar bayrağın altında böyle duruyor ya.
Ama onlar da yani bir güzel bir şeyin parçası olduğunu bence şey yapıyorlar.
Ha, öyle bir şey.
O yüzden sonra maç sonrası da izliyorlar. Sonra da diyorlar ki ben oradaydım ha diyorlar.
Hayır hayır, bu etkinlik için demiyorum canım. Buradaki Allah Allah, bu etkinlik için demiyorum. Biz mesela gitmiştik.
Comical.
Biz gitmiştik mesela. Jurox bize aşağıdan tribünden almıştı Fenerbahçe maçında. Çocukları yukarı koymuşlardı.
Nasıl ama bütün tribüne senin şeyi söyletmiştim Kemal.
Oğlum sen oğlum mal mısın sen, bak bir daha öyle şeyler yapma ha.
Mersin'de doğdu. Ulan vallahi var ya bütün Fener'im alt Mersin'de doğdu.
Yapma abi.
İstanbullu oldu. <laughs> Onun çocuğu Kemal falan diye bağırıyordu.
Allah Allah.
Sen niye hakeme kızdın lan Kemal, yan hakeme?
Abicim vermiyor. Görevini yapmıyor. Yarıya kadar koşuyor, yarısını koşmuyor mesela. Öbür ortadaki hakem her yeri koşuyor. Ben de bağırdım oradan. Hoca çalışmıyor bak dedim. Bu hoca çalışmıyor bak. Yarıya kadar gidiyor. Bayrağı kaldırdığı yok, bir şey yok.
Mehmet amca kafasına göre takılıyordu zaten.
Babam Başşah'a bağırıyordu ya.
Bu arada harika.
Buna yalan diyor. Manyak vücudu varmış bunun diyor. Bu girdi mi bizi yer ha diyor. Baba dedim o adam bizim adam ya dedim. Yandan rahatsız ediyor adamı. Bir de içeriye şey diye bağırıyor. Tuncay! Baba dedim Tuncay ne?
<laughs>
Tuncay diye bağırıyor sadece.
Bir de işi komedi tarafı Mehmet amca Galatasaraylı ya.
Bir de UEFA'ya çıktı ya kanka, UEFA'ya. UEFA'ya çıktı oğlum.
Evet.
<laughs> Vallahi çok iyi yapılmış. Ellerine sağlık. Çizim gibi ha bunlar da. Sanki böyle print baskı gibi değil yani. Değil mi? Boyama. Vay be. Maçtan önce mi yapıldı bu? Bu koreografi maçtan önce mi yapıldı?
Ha.
Yoksa ayrı özel...
Yok kanka, maçtan sonra kimse evine gitmedi. Durun <laughs> koreografi yapacağız dediler. Herkes durdu olduğu yerde bir koreografi yapıp öyle dağıldılar kanka evlerde.
Oğlum sen ne yavşak bir adam oldun. Ne abinle dalga geçer bir adam oldun.
<laughs>
Oğlum belki de hani bayrama özel.
Ama kanka birazcık mantık ya. Biraz mantık kanka ya biraz.
Ulan Maloz bayrama özel belki de burada bir olay oldu yani, anladın mı? Çağrıldı herkes özel olarak.
Maç öncesi kanka, maç öncesi olur. Bunların hep maç öncesi yani.
Ne bileyim yani bayramdan önce mi oldu diye düşündüm bir an. Bura niye boş? <clears throat>
Deplasman tribünü ora galiba.
Oğlum biri nasıl öyle iniyor lan deplasmandan? Şuraya baksana. Pinkli iniyor kanka, baksana şuraya.
Aç bakayım.
Bak şimdi bu abiyi takip et.
Tamam. Oh! Oh! Oh!
Kanka ne oluyor?
Hayır.
Bak burada yok FPS'te, burada bir şey yok.
Ne oluyor?
Simülasyon hata verdi.
Ne oluyor?
FIFA'da niye Türk takımlarının sahası yok? Bizim sahalarımız da çok güzel.
Yani
Stadyumlarımız da çok güzel. <clears throat>
kullanmıyorlar kanka. Bir olimpiyat stadı var.
Olimpiyat var.
Başka hiçbir şey yok.
Onda da Türkçe sunum falan yok. Marşlar yok mesela. Türk taraftar sesleri yok.
Abi ben bak kaç yıldır diyorum FIFA'ya Hasan Mustan'la Ali Kerim Öner lazım abi.
Evet abi. Milli takımımız da yok. Yok GS yok. Ben göremedim. Marşlar nasıl GS marşları var ya? La var. <laughs> Ne bağırıyorsun oğlum? Vallahi güzel bir olaymış. Buyurun arkadaşlar şöyle. Ellerine sağlık. Yapımda emeği geçen harbi.
Kemal biz de geçen bu arada.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
İnanılmaz bir acemiydi.
Kanala abone olmak isterseniz tuşu aşağıda. Sizden gidecek bir internet kilobaytı yok.
I'm Jose Mourinho.
Ne bir para ödüyorsunuz ne bir şey var. O YouTube bak yarın bir gün var ya YouTube paralı olacak ha. Benden duymadın. Benden duymadın. Yarın bir gün paralı olmadan abone ol hemen herkese. Kimi izliyorsun çabuk abone.